Selamun aleyküm kankiler. Evet. Bugün bir şey yapmayacağız. Bugün bakacağız abi duruma. Ne yapacağımızı söyleyeyim. Hemen. Hemen abi. <coughs> Şimdi bazı arkadaşlar diyeyim. Bazı serverları örnek gösteriyorlar KO4FUN'a. Ya kanka bak. Şimdi sen geliyorsun ama şurada birkaç itemini alıyorsun, çekiyorsun itemlerini çat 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 neyse. Alıyorsun, diziyorsun çarını, doğru mu? Gidiyorsun farmına, doğru mu? 4-5 kişi yani 4-5 tane çarın, tamam dayıcım. Koyuyorsun, özür dilerim. Yani gidiyorsun geneli açıyorsun, doğru mu dayıcım? Ha. Pardon, biraz hastayım. Kusura bakmayın. Kurtulamadım şu illetten. Neyse. Şimdi abi gidiyorsun. Partini kurdun, açtın genellerini diyorum bak sana. Ama örnek veriyorum. İlk serverında abi bir tane internetten diyor ki sana 5-6 tane çar açabilirsin. Tamam, eyvallah. Ama bir tane geni açabilirsin CZ'de. EMC'de iki tane açabilirsin. Oğlum şaka mısınız? O zaman çarı da açtırma. Madem öyle. Yani. Ha, mantıklı bir şey yapacaksan çarı da açtırma. Bence. Yani benceden kasıt mantıksal olarak öyle. Niye? Çünkü tam belki elle farm attırmak istiyorsun da adam 8'e mi bölüyorsun? Niye çar açtırıyorsun ki o adamı o zaman? Madem bunun önüne geçmek istiyorsan böyle mi geçeceksin yani? Mantıklı hareketler yapın ya. Ya bak adam ne yapmış? Örnek veriyorum 3-5 tane 6 tane neyse çar aç diyor. VPN'e de yurt dışından adamların oyuncuları çok olduğu için ona da müsaade ediyorlar.
Ve geniye de sınır koymamış adam. Şey yapmamış. Ne yapmış? O işte drop oranını düşürmüş. GB'yi ortalama şeylerde tutmaya çalışıyor. Ve herkes burada bir pastadan bir şeylere yani faydalanma peşinde ve artık hani amaçlarına da ulaşıyorlar ki konfor falan ben çok bırakan da gördüm. Çok şey yapan da gördüm. Ama abi tekrar geri dönüyorlar. Tekrar geri dönüyorlar. Niye? Çünkü her şeyle adamlar mükemmel abi. Ya etkinliklerine bakar mısın bak. Ya sadece adam konfor falan oynasa, evde işi gücü olmayan adam şerefsiz sıkılmaz ya. Bak, adam sabah, tamam mı? Namazına kalktı diyelim. <laughs> Namazına kalktı, namazını kıldı, tamam mı? Namazdan sonra şöyle bir CRS, sabah 7 CR'si, mob CR'sini yapar değil mi kanki? Mob CR'sini yapsın, tamam mı? Sonra gitsin kumarını oynasın. <laughs> Namazdan sonra bir kumar. Ondan sonra kumar dediğim de Gamble Event hemen yukarı çıkıyorum. Ben örnek önemli diyor adam, 2 GB at diyor. İşte 30 kişi 40 kişi neyse giriyor oraya. 3 tane hediye var. Otomatikman çak içeride seni görmediğim bir çak diyeyim. Dönüyor, kime denk gelirse ona hop hediye çantana düşüyor. Ondan sonra abi git o ara kumarına girdikten sonra hemen git Santana kesin EP'ni al dayıcım. Tamam mı? Bak Felankor atıyor. Git birkaç arkadaş bul, Felankor'a vur abi. Güzel itemler düşer. Bak FT getirdiler. FT'ye gir abi 9.30'da. Tamam mı? O bitsin hemen BDV'ne gir abi. Tamam mı? BDV bitsin hemen bir CR daha başlıyor abi. 11'de CR başlıyor. 11'de de şey açıyorlar hemen. Drop event açıyorlar kanki. Var ya 1, 12, 13, 12, 13 yani 1'e kadar falan sürüyor herhalde. CR. CR 3'e kadar şey 1'e kadar sürüyor diye biliyorum. Ondan sonra bir saat molanı verirsin. Tekrar bir BDV'ne girersin bir 10-15 20 dakika dayıcım. Ondan sonra BDV'ye girdim bitirdim. Bir yarım saat dinlen abi. Ondan sonra gelsin senin Santan, git Santana vur, yine NP'lerini kas. Sonra bir daha kumarına gir. <coughs> Kumara girdikten sonra CR'ne gir abi. Saat 3'te. Zaten 3'te bir CR'ye giriyorsun kanki. Saat 6'ya kadar 5-6 3 saat falan sürüyor. 2,5 saat ne sürüyor zaten CR. O ara falan korunu kes. PT'ne gir. BDV'ne gir ondan sonra. Tamam mı? BDV'ye girdikten sonra abi hop JR'ne girdin mi? JR'ne gir. Çık abi 15-20 dakika. Ondan sonra bir dinlen abi. Akşam 7 CR'sine mob CR'si abi. Güzel ödüller veriyor. Manyak ödüller veriyor kanki. Gir manyak ödüllerine. Ya boş vaktin yok, anlıyor musun? Demek istediğim. Santa evine gir bak 20 20 05. Zombine gir. Bak akşam bir event açılıyor CR'den önce. Gir kutu mutu cart cut falan, anladın mı? Ondan sonra o kutu mutu açıldıktan işte her şeyi yaptıktan sonra bir CR geliyor abi akşam 9 CR'si. 10'daydı normalde, 9'a çektiler. Yetişemeyenler için veya geç yatmamak isteyenler için diyeyim sana. Kardeş adam CR'ye giriyor. Akşam çok güzel ödüllü CR'sine giriyor. Alıyor 2-3 tane CR'sini yapıyor çıkıyor. Akşam çantasına vuruyor. Ya sabahleyin adam bile olsa. Akşam falan koru var. Akşam 11 CR'si var. Normalde 12 ama 11 CR'si. 11 CR'sinden sonra tak dönüyor yine tekrar buraya. Titan var. Titan var diye bir şey var. Titan var diye geçiyor bu. Abi saat 2'de Titan var dediği şey de kaos. Bildiniz değil mi? Urfa'daki kaos. Ama adamlar yapmış, boş zaman vermemiş. Anladınız mı? Yani adam yapmış, boş zaman vermemiş. <clears throat> Yani adamlar her şeyiyle iyiler ya. Yani bak tam ben bazı videolarımda görüyorsunuz ya, yok yok serverda kimse yok. Kanka akademileri var bak adamların. Akademi olduktan sonra burada da zaten kimse kalmıyor. 10 gün orada. Ama şimdi bak zibil tane adam var. Zibil. Burası sadece Maradon yani. Zibil tane adam var. Anladığım üstü. Yani anlatmak istediğim size abi şu server'ın değerini kıymetini bilin. Neden neden diye soruyordunuz ya, ah işte nedenler. En ufak nedenler ama en büyük sebeplere eşit yani. Canolar. Gerçekten.
Heh, gerçekten öyle. Abi yani insanlar rahat, keyifli. Ah rafını mafını düşürmüş kardeşim. Yani demem o ki gerçekten hani olduğumuz yerin değerini bilin kardeşim. Tamam mı? Adamlar ne kısıtlamalar ne kısıtlamalar koyuyor ya. Abi yapmayın Allah aşkına. <clears throat> Ya anlatmak istediğim o ki abi KO4FUN çok ayrı bir server. Gerçekten ben olduğum için söylemiyorum. Yaşadığımı söylüyorum size. Siz ne algılarsanız algılayın umurumda da değil yani. Beni seveni ben de severim. Beni sevmeyen de sıkıntı yok kardeş. İşte o konularda saygım da sonsuz. Kendinize cici bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay diyelim kardeşler. Görüşürüz.